Suriye'de, Şam'da olabildiğince farklı manzara göstermeye çalışıyorum size. Şimdi de e, bilmiyorum arkamdaki görüntüden nerede olduğumu anlayabildiniz mi? Şam Havalimanı'ndayım. Şam Uluslararası Havalimanı. E, apronundayım. Bir uçağın tam altındayım. Şöyle göstereyim size uçağı. Hiç uçağın arka bölümünde bulunmuş muydunuz? Ben de ilk defa bulunuyorum. Çok heybetli, çok güzel bir uçak. Airbus A üç yüz yirmi. Yeni nesil uçaklardan bir tanesi. Ama ne yazık ki günlerdir yerde yatıyor bu uçak. Çünkü Esad'ın devrilmesinden sonra havalimanı, Şam Havalimanı'nda ciddi bir karışıklık yaşandı. E, pek çok kurum gibi havalimanı da kapatıldı. E, ama şimdi bu havalimanının işler hale getirilmesi için çalışmalar yapıldı. Bu arada bu uçağın motoru yağ damlatıyor. O yağ mı? Evet, yağ. Şöyle altta da göreceksiniz. Bir baksalar iyi olur. Bu uçağın motoru. Ee, yolcuların bindiği yer. Şöyle çok güzel bir uçak. Yeni bir uçak ama uçak günlerdir yerde yatıyor. Bu uçak öyle zannediyorum ki, emin değilim bundan. Ee, Esad'ın devrilmesinden bir hafta sonra on sekiz Aralık'ta Halep'e e, ilk uçuşu gerçekleştiren uçaklardan bir tanesi. E, uçak pardon, özür diliyorum. O uçak. E, pek çok yolcu e, uzun yıllar sonra Halep'e yolculuk yaptı. Bu arada uçağın pitot tüplerini görüyorsunuz. Ne yazık ki açık. E, uçak kazası raporunu izlediyseniz pitot tüplerin tıkanmasıyla e, oluşabilecek kazaları görmüşsünüzdür. Benim aklıma hemen e, Brezilya'da yaşanan bir kaza geliyor. Bir yaban arısının pitot tüpü tıkamasıyla e, uçuş ekibinin verileri sağlıklı alamaması sonrasında bir uçağın düşmesi vakası. Öyle bir e, olay aklıma geldi. Brezilya, Brezilya'daydı diye hatırlıyorum. Bir de konuşabilsem neler anlatacağım. Ee, ilk defa uçağın yakınında bu kadar uzun hareket ediyorum. Motorunu bu kadar yakından görüyorum. Ee, çok güzel bir his. Şimdi biraz havaalanından bahsedeceğim size. Şam Uluslararası Havalimanı'nın kontrol kulesi. Bakın göstereyim hemen. Şöyle e, kapalı olduğu sürede de e, Esad döneminde de atıl vaziyette işletildi. Çok fazla yatırım yapılmadı. E, pek çok sistem eskiydi. Şöyle göstereyim karşıda kontrol kulesi. Pek çok sistemi eskiydi. Şimdi kontrol kulesinin yenilenmesi için çalışmalar yapıldı. Yeni dönemde daha profesyonel bir ekip olacak. Profesyonel sistemlerle e, bu havalimanını uçuracaklar. E, biraz önce e, Yer hizmetlerinden bir ekip e, kontrol kulesinin camlarını siliyordu. Hatta şu an e, görebiliyorum, kontrol kulesinin içinde e, bazı çalışmalar da yapılıyor. E, şimdi e, apronda e, pek çok yer çatlamıştı, pistte onarılması gereken yerler vardı. O bölgeler de onarıldı. E, çok fazla uçak e, pistte bekliyor. Eski atıl vaziyetteki uçaklar da var. Dikkatimi çekiyor. Bakın şöyle sizin için yaklaştıracağım. Bakın şu e, yürüyen bir beyefendi var. Onun arkasındaki uçaklar Suriye Hava Yolları'na ait eski uçaklar. Çok eski uçaklar. E, buradan seçebildiğim kadar Boeing'ler. E, onlar da oraya öyle hayalet uçak olarak iliştirilmişler. Havaalanının pek çok yerinde uçaklar var ama zaten Suriye Hava Yolları çok büyük bir hava yolu değil. E, uçak sayısı kısıtlı. Eldeki imkanlar zaten azdı. E, pek çok uçak e, artık e, uçuş ömrünü tamamladığı için e, envanterden çıkartılmıştı. E, şu karşıda bir tane Douglas görüyorum. E, kuyruktan motorlu. E, eski uçaklardan bir tanesi. O da hayalet uçak olarak yerini almış. Şimdi burada e, yer hizmetlerinin kullandığı araçlar da hazır şekilde bekliyor. E, ilk uçuşu da söyleyeyim. E, Halep, Şam'dan Halep'e sembolik bir uçuş yapılmıştı on sekiz Aralık'ta. O Esad'ın devrilmesinden sonra ilk uçuştu ama sonrasında havaalanı açılmadı. Apron boş, uçaklar yerde. Ee, şimdi ilk resmi uçuş buraya Şam'a e, Katar'dan olacak. Katar Hava Yolları Salı günü ayın yedisinde e, buraya e, ilk uçuşu gerçekleştirecek. E, şüphesiz ki havacılık tutkunları bilirler. E, böyle uçuşlar uçuş takıyla karşılanır. E, yer hizmetleri, itfaiye araçları böyle bir su takı yaparak o araçları, o uçakları karşılar. Bakalım öyle bir şey olacak mı? Ona da bakacağız. Aslında ben havaalanına e, geldiğimde kontrol kulesine çıkmak istedim. Ancak müsaade edemeyeceklerini, henüz e, pek çok yerde açıkta kabloların olduğunu, sistemsel e, çalışmaların sürdüğünü ifade ettiler. E, o yüzden bu karışık ortamı bizim görmemizi istemediler. Bu arada e, Türkiye'den de yardım istendi havalimanının işler hale getirilmesi için. Ne o yardım isteği? E, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'na bağlı Devlet Hava Meydanları İşletmesi'ne başvuruda bulundular. Abdülkadir Uraloğlu zaten bu yönde bir açıklama yapmıştı. Biz bizden bir heyet oraya gidecek demişti. E, henüz bildiğimiz kadarıyla bir heyet gelmedi ama önümüzdeki günlerde gelecekler Devlet Hava Meydanları İşletmesi'nden ve e, onlar bu havalimanının daha profesyonel hale getirilmesi için bir e, çalışma gerçekleştirecekler. Şimdi Chem Wings'in bir uçağını görüyorsunuz. Şöyle biraz daha yaklaştırayım.
Ee, uçaklar uzun süre yerde bekleyecekse şayet e, zarar görmesin diye bazı önlemler alınıyor. Mesela bu uçağın motorunun e, hava alıkları e, bir branda yardımıyla kapatılmış. E, uçak işte rüzgar, şiddetli rüzgar olur da hareket ederse diye takozlar koyulmuş. E, yine biraz önce o Brezilya'daki kazadan bahsetmiştim. Ya umarım Brezilya'daki kazadır. Ben uçak kazası raporunu çok izliyorum. Öyle kalmış aklımda. Brezilya'da doksan, seksenli ya da doksanlı yıllarda bir yaban arısının e, pitotüpe girmesiyle yaşanan bir kaza. İşte uçak e, yükseklik verilerini, hızı, uçağın açısını e, pitotüplerden e, görüyor ya. İşte onları e, göremeyerek e, uçağı e, kaybettiği, pek çok yolcunun hayatını kaybettiği bir e, olaydı o. Bakın burada aynı olay yaşanmasın diye uçağın pitotüpleri kapatıldı. Kırmızı, bunun adını unuttum. Kırmızı neydi? Kırmızı şeritlerle kapatıldı ve bir güvenlik önlemi alındı. Motor kapalı. Yani bu normal bir şey mi? Bilenler açıklasın lütfen. Yani bekleyen motor böyle yağ akıtıyor mu? Altına da kova koymuşlar. Kova uçmasın diye taş da koymuşlar. Bu yakıt mı, yağ mı? Bilen biri yazarsa sevinirim. Lastikler iyi durumda. Yani aşınmamışlar. Güzel görünüyorlar. Frenler de iyi gibi. Uçaklar Suriye Hava Yolları'nın, bu Suriye Hava Yolları'na ait değil gerçi. Champ Wings. E, charter uçuş yapan bir firma mı bilmiyorum. E, Champ Wings'in uçakları iyi durumda. Motorun arka bölümünü de kapatmışlar. Herhangi bir yabancı madde girmesin diye. Güzel uçaklar. Bu da Airbus A üç yüz yirmi. Boeing göremedim henüz. Güzel bir uçak. İleride farklı tipte uçaklar var. Şöyle göstereyim. Jetler var. Şurada bir büyük yolcu uçağı daha var. O da başka bir hava yolunun. Şam Havalimanı Suriye'nin dünyaya açılan kapısı. Ee, uzun süredir kapalı. Şayet Şam'a gelmek istiyorsanız, Türkiye'den gelmek istiyorsanız altı yedi saatlik zorlu bir karayolculuğu yapmak zorundasınız. <clears throat> Henüz gelinebilecek durumda da değil, onu da söyleyeyim. Yani Şam'da henüz işler tam anlamıyla yerine oturmadı. Geçici hükümet ne zaman kalıcı hükümete dönecek? Yeni anayasa ne zaman yapılacak? Ee, çok farklı etnik gruplar var ve her etnik grubun kendi içinde e, farklı güç dinamikleri var. Hepsi ayrı bir talepte bulunuyor. Ee, onlara bu haklar H T Ş tarafından, Ahmet El Şara tarafından verilecek mi? Hepsi muamma.
Pek çok belirsizlik var Suriye'de. Esad dönemi sonrasında altyapı tahrip edildi, limanlar İsrail tarafından bombalandı, askeri güç çok düşük, pek çok e, radar üssünün bombalandığını gördük. Eski askeri uçaklar, helikopterler yerle bir edildi. E, kötü yani durum, iyi değil. Kamu kurumları, mesela Adalet Bakanlığı'na gittik geçen gün, Adalet Sarayı'na gittik. E, çok kötü, perişan bir vaziyette her yer. Bütün dosyalar yerlere saçılmış. Bir devletin hafızası vardır. E, o hafızaya ilişkin arşiv kayıtları yakılmış. Çok kötü bir şey bu. Yani eskiye dair ne varsa yakılmış, harap edilmiş, talan edilmiş, gidilmiş. Mesela e, bomba üretim merkezi, Esad'ın merkezlerinden biriydi. Dün girdik oraya. O merkez bile İsrail tarafından bombalandı. İsrail de kendi derdinde. Diyor ki Esad sonrası karışıklıktan faydalanayım, bombalayabildiğim kadar yeri bombalanayım, bombalayayım. Rusya'da yok. Ee, işte F otuz beş savaş uçaklarını engelleyecek bir e, savunma gücü de yok. Rusya çekti o e, bataryaları. S dört yüzleri, S üç yüzleri, o da yok. E şimdi haliyle savunmasız bir ülke. E, nereyi ne kadar istersen bombalayayım, keyfime bakayım modundalar onlar da. İyi değil e, ama umarız Suriye toparlanır. Umarız bu güvenli e, güvenlik arttırılır. E, insanlar e, burada mutlu mesut yaşarlar. Tek gayemiz bu. Şam Uluslararası Havalimanı'ndayız ve bu Şam'dan Halep'e sembolik uçuşu gerçekleştiren uçak uzun günlerdir yerde bekliyor. Ne yazık ki bunun motoru kapatılmamış. E, ha, pitot tüpleri açık. Yani oraya bir yabancı bir cisim girse Allah muhafaza sıkıntı. Şöyle bir daha göstereyim. Ama şey bir havalimanı yani böyle ee, bilmiyorum Kıbrıs Ercan Havalimanı'na gidenler var mı içinizde? Oraya indiğinizde böyle seksenlere doksanlara geri dönüyormuşsunuz izlenimi ediniyorsunuz. Bana öyle oluyor. Mesela Irak Havalimanı. Irak'a gittiğimde, başkent Bağdat'a gittiğimizde Bağdat Uluslararası Havalimanı'na indik. doksanlara seksenlere geri döndük. Mimarisi, e, işte check-in noktaları bile öyle. E, pek çok bakımdan bana eskiyi anımsatmıştı. Pakistan, Pakistan'da keza, Pakistan'da gittiğimiz havalimanı da öyle. Eski bir mimariye sahip. Burası da öyle. Eski dizayn edilmiş. Çok modern bir havalimanı değil ama içeriği de gezdik. Hani böyle şey değil, kötü değil. Ee, hatta size ben V I P'yi göstereyim mi? Esad'ın V I P'sini. Göstereyim peki. Evet der gibisiniz, gibi gibisiniz. Şöyle biraz hızlı hareket edeceğim.
Çok güzel bir görüntü, uçağın yansıması. Havalimanı, havalimanının dış cephesini görüyorsunuz. Kaç tane var? Bu köprülerden, yolcuların uçağa bindiği köprülerden bir, iki, üç, dört, beş tane var. Yani diyorsunuz ki Şam başkentinin havalimanı ama kapasite oldukça yetersiz. E bir de atıl bırakılmış bakın. Yani şeyler, kolonlar, dış cepheler, camlar, işte tabelalar. Bakın şu karolar yerdeki e, bakılmamış havalimanına, eski kalmış. Reklam panoları sökülmüş. İşte yerde kablolar. Şurada açıkta bir bilgisayar kasası. Bu niye burada duruyor mesela? Şam Havalimanı'nda V I P'nin girişinde ve burada bir açık bilgisayar kasası. Şöyle V I P'ye gidiyoruz. Ha, bu arada burası bir numaralı V I P girişi. iki numara. Esad Şam'dan tam olarak buradan kaçtı. Bu V I P'den çıkış yaptı. Rusya'ya kaçışı tam olarak buradan gerçekleşti. Bilmiyorum birinci kapıdan mı ikinci kapıdan mı çıktı ama V I P'den çıktığı E H T Ş tarafından ifade ediliyor. Şimdi bakın, Esad'ın havalimanını kullanırken onun kullandığı oda. Şöyle koltuklar Suriye kültürüne göre dizayn edilmiş. Altın varaklı, varaklı işlemeler, duvardaki işlemeler dikkat çekici, avizeler dikkat çekici. Şöyle. Ben şurayı da göstereyim size. Bakın burası geldikten sonra pasaport kontrol noktası. Burası V I P olduğu için hani böyle şey temiz, lüks, ee, ama diğer yerler için aynı şeyi söyleyemiyoruz. Ee, sivil yolcuların kullandığı yerler harap vaziyette. Bakın burası V I P tuvalet. Belki de Esad'ın kullandığı tuvalet, bilmiyoruz. Yani V I P ama burası bile kötü durumda. Burası V I P'nin mutfağı, harap vaziyette. Evet, böyle. Güzel bir yer. Okey. Kasayı aldı, güzel. Good. <laughs> Sen içeriden detay al Yunus. Ben geziyorum. Bir aramadılar değil mi seni? Ha, biz de yayına hazırlanıyorduk. Yayına hazırlanırken size de YouTube için bu videoyu çekeyim istedim. Biraz daha yakından görün istedim. Burası böyle. Şimdi ben çekince görevli gördü, aldı içeriye kasayı. Şurada duruyordu.
Şöyle bizim Yunus kameraman arkadaşım da yayına hazırlanıyor. Şimdi Cumhurbaşkanı konuşmaya başlayınca bizim yayın patladı. Öyle yani aslında bu videoyu biraz havacılık severler, sevenler izleyecek. Ya bu arada dilim dönmüyor, çok yorgunum. Ee, günlerdir sabahın köründe kalkıp akşama kadar işte yayınlar. Ee, dün mesela o bombaların yapıldığı Esad'ın varil bombalarını ürettiği fabrikada çok uzun çalıştık. Yoruyor haliyle. Ee, haber yapmanın verdiği heyecanla ne kadar yorulduğunu anlamıyor insan bazen. Şöyle. Şam Uluslararası Havalimanı. Hiç bu kadar uzun apronda kalmamıştım. Esad sonrası Suriye'ye nasipmiş benimki. Peki, teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Hoşça kalın arkadaşlar. Dikkat edin kendinize.